Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yakışıklı, ne haber?
Teşekkürler. Sizden ne haber? <laughs>
Vallahi biz çok heyecanlıyız. Özellikle böyle hatıra anılar dinlemek keyifli olacak diye düşünüyoruz açıkçası.
Eyvallah. Ben de heyecanlıyım ama ya.
S- sen de mi heyecanlısın?
Hmm.
yüz on iki günlükleri nasılmış, neymiş? Buyursunlar.
Teşekkürler. Öncelikle herkese merhaba. İkinize de merhaba. Şöyle ki ben hani size daha önce de bahsetmiştim. on üç senelik hekimim. Bu hekimliğimin bir dönemi de yaklaşık dört senesi de Konya yüz on iki çalıştım. Buradan tüm yüz on iki ailesine ve Konya yüz on iki ailesine arkadaşlarıma selamlar iletiyorum. Zaten bu programı da onlar talep ettiler. Öyle olunca da bir derleme yapalım dedik. Öncelikle şunu belirteyim. Çok güleceğiz, çok eğleneceğiz. <laughs> Fakat kıymetli izleyicilerimize şunu söyleyeyim. Hem hasta haklarını korumak namına hem de resmi işleyişleri belli bir ölçüde tutarak verdiğimiz örnekler evet yaşadığımız olaylardan olacak ama bazı düzenlemeler yapacağız tabii. E o zaman başlayalım mı?
E tabi anlatılan hikayelerde geçen <laughs> öyle hep söylenir ya, anlatılan hikayelerde geçen olaylar gerçekle ilgili değildir falan. Bu hikaye...
Yo yo, gerçeklik payları var ya.
<laughs>
<laughs> Yaşadığımız olaylardan bahsedeceğiz. <laughs>
Tamam. yüz on iki günlükleri acilleri diyoruz ama şimdi yüz on ikinin tarihinden başlamayalım.
Evet. Evet. Yok ya, oraya gitmeyelim, ne yaptın?
<laughs> Çok geriye gitmeyelim yani.
<laughs>
Sen bize daha yakınlardan böyle hepimizin de güleceği birkaç tane fıkra anlatıver be abi.
Evet. Şimdi yüz on ikide tabii biz komuta merkezindeyiz. Tabii telefonlar geliyor. Telefonlar bu siz aradığınızda ilk bir hatta düşüyorsunuz. Telefon karşılayıcı. Tabii sizden hemen olayı dinliyor. Karşı taraftan ne anlatılırsa o olay dinleniyor. Karşı taraf telaşlı, hemen arar. yüz on iki mi, yüz on iki mi? Evet buyurun, iyi günler, buyurun yüz on iki. Konya yüz on iki, nasıl yardımcı olabiliriz? Buyurun efendim, buyurun deniyor. Oradaki arkadaşımız görevli. Öyle olunca da siz hekim olarak orada danışman hekimler bulunur. Ekiplerin başında sürekli irtibatlıdırlar. Eğer konuşma heyecanlanırsa, şey yaparsa zaten doktor da şey yapar. Dikkat çeker oradaki telefona olay ne falan. Karşıdan kişi alır. Eğer acil kişi kalkıyorsa yerinden koşa koşa size geliyorsa Allah ciddi bir olay var. Hocam hocam veya o anki stresle abi e, sorunumuz var, abi problem var. Ne olay ne? Tabii yer Konya. Heyecanla bekliyorsunuz. Vaka ne ola ki? Adam niye bu kadar stres? Abi abi o, olay var, olay ne olayı? Gemi kazası. Sırtınıza yaslanıyorsunuz. <laughs> Ya bir dakika, gemi kazası emin misin? Bak gemi mi? Ya Konya'da nasıl gemi olabilir? Şöyle hatlar karışır. Mesela Ankara hattı bazen Konya'ya düşebilir. Çünkü o ilçe falan. Ya emin misin Antalya'nın telefonu bize düşmüş olmasın? Yok abi vallahi Konya'dan diyor. Beyşehir Gölü'nde iki tekne birbirine çarpıyor. O gün bize nöbete denk gelirse ne yapacağız? Gemi kazası diye size anons gelebilir.
Normal bir gün, her şey güzel, güllük gülistan. O olayı çözmüşsünüz. Güzel bir Ağustos ayı. Tabii ekipler yine görevde. Rutin, buyurun efendim yüz on iki nasıl yardımcı olabiliriz? Birazdan buyurun efendim yüz on iki buyurun, evet nerede olay nasıl tamam e- efendim tamam yönlendiriyoruz tamam hemen şey yapalım. Siz heyecanla bekliyorsunuz olay ne ne ki Ağustos güzel bir yaz günü. Hocam hocam ölüm vakası. Tamam sakin ol hemen savcıyı bilgilendir. Yok hocam savcıyı bilgilendirelim adli olay gidilecek gerekli yapılacak da ölüm donarak ölme. Nasıl ya Ağustos'ta donarak ölme nasıl olabilir ki emin misin? <laughs> Bir problem olmasın canımın ciğeri. Abi vallahi donarak ölme hocam de. Tabii hekim o an şok. Ya ne, nasıl olur nasıl olur? Hocam yüksek dağlarda kar var ya. Evet amcamız o karı almaya gidiyor. O karı alırken o kendi tenekesiyle çekerken üzücü bir olay ama maalesef amca düşüyor ve iki gün sonra yakınları şey yapınca size yüz on ikide Ağustos ayında donarak ölme olarak size aranıyor.
Peki şöyle diyebilir miyiz hocam? yüz on iki imkansızların mümkün kılındığı yerdir falan.
yüz on iki onun için fazlasıyla çalışan, emeğini harcayan bir yerdir.
Hocam peki şöyle durumlar yaşanıyor ya, yüz on ikiyi arıyorlar ama aslında bir aciliyeti olmayan bir durum olur. Sadece eğlenmek için veya oradaki insanları meşgul etmek için arayıp böyle iki gülen, kaynatan vesaire yapan insanlar var.
Evet.
yüz on iki personeli bu donma vakasını duyunca gene şaka yapıyorlar deyip ulan beni bir daha rahatsız etmeyin lan deyip telefonu niye kapatmıyor yani? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir?
Çünkü şöyle ki çok güzel bir konuya değindiniz. Karşıdan arayan kişi panik olarak arıyordur. Yani zamanla o sese aşina oluyorsunuz. Bir kişi sizi ajite bir şekilde aradığında yani o ses zaten size yetişin veya işte acil yardıma ihtiyacımız var. Ama maalesef ki üzücü olarak o arayanlar ambulans bizim çok sıkıntımız var yetişin diye böyle enteresan sesler zaten duyuyorsunuz. Ona zamanla alışıyorsunuz yüz on ikideyken. Bir vaka geldi altmış yaşlarında göğüs ağrısı. Tabii ne yapacağız? altmış yaş göğüs ağrısı bu bizim için önemli. Diyelim ki aldatma dahi olsa ambulans çıkar. Bunu da kodu uydurma olarak veriyorum ama olay gerçek. Kodu bilerek gerçek kod vermiyorum. Hemen biz komut olarak vakayı alıyoruz. Orada mandal vardır. Telsiz mandalı. Telsiz mandalına basarsınız. Merkez sıfır sıfır, merkez sıfır sıfır, altmış yaş göğüs ağrısı çıkış yapalım. E, ambulansımız genelde üç yedi dakika arası çünkü bölgeye göre e, bilemediniz en fazla on dakikada şey yapar. Ambulansımıza <laughs> gerçekten <laughs> inanılmaz bir şekilde gitti, ulaştı. Fakat biz yolda şu bilgiyi de verdik. Hasta yakını dedi ki biz ambulansı yolda karşılayacağız, yola çıkacağız. Ambulansda tabii hasta yakını buluştu. Birazdan ambulans bize bir konumunu ve durumunu vermek zorunda.
Mandala basar. sıfır sıfır merkez hasta yakınıyla buluştuk. Anlaşıldı sıfır sıfır. Kolay gelsin. Tabii biz bekliyoruz ama tabii bilgisayar açık. sıfır sıfırı heyecanla bekliyoruz. Bir an önce hastaya şey yapsın, bizi de bilgilendirsin. Vakane göğüs ağrısı, belki gidecek, arrest bulacak. Yani sıkıntılı. Hepsi sana anlatırken bu çocuk hastalıkları. Hani mesela hatırla ya, alerjik şokta nasıl stres oluyordum. Şimdi yüz on ikide de şunun stresini yaşıyorsun. Gidiyorsun vakaya, vakayla ne karşılaşacağını bilemiyorsun. Hasta yani bazen tarif edemiyor. Sana çok normal vakaymış gibi anlatıyor ama gidiyorsun arrest çıkıyor. E tabii hasta buluştu, hasta yakını buluştu. sıfır sıfırın yolda buluştuğu için eve gitmesi. sıfır sıfır başladı dolaşıyor. Hepimiz bilgisayara oturduk, sıfır sıfır izliyoruz. Bir dakika oldu yok, iki dakika oldu yok. sıfır sıfır bilgisayarda dolaşıyor. Bölgede dolaşıyor, dolaşıyor, bölgede dolaşıyor. onuncu dakika olunca mandala bastık. Merkez sıfır sıfır hastanın evine ulaşıldı mı, hastaya ulaşıldı mı, vaka nedir, bilgilendirme yapınız. sıfır sıfırdan cevabı. sıfır sıfır merkez, hasta yakını evi bulamıyor. Evi arıyoruz. <laughs> Önce ilk şoku atlattıktan sonra mandala basıyoruz. Anlaşıldı sıfır sıfır. Ev bulunduğunda hasta hakkında bilgi veriniz. Şimdi önce hasta bulunacak, sonra hastanın ne olduğu bulunacak, sonra biz bilgilendirileceğiz. Yaklaşık bir yedi dakika sonra <laughs> hasta yakın evini bulabildi. Hasta alındı. <laughs> Hastaneye nakledildi. Öyle olunca da tabii garibim sıfır sıfır bu konuda biraz sıkıntı yaşadı tabii.
Sıfır sıfıra buradan çok geçmiş olsun dileklerimizi biz de Bi'Dinle ekip olarak <laughs> iletmiş olalım.
Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Ben de yüz on iki için yaptığımız ve devamı da geleceği yüz on iki tüm ekiplerimize çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. İyi ki varlar.